Orucun 30. günü duası. Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu kendin ve Resulün beğendiği şekilde mükafatlandırıp kabul et. Onun füruğunu iman ve ihlas olan usulüyle pekiştir. Ne olur, Ramazan'ı bizden hoşnut eyle. Tekrar başka Ramazanlara ulaşmak nasip eyle. Yapılacak Ramazan bayramını bizim gerçek bayramımız eyle. Ne olur, Ramazan'dan sonra da benim bu halim daha iyi olarak devam etsin. Dünya meşgalelerine daldırıp da seni unutanlardan eyleme. Ömrümüzün sonunda, son nefesimizi verirken ben senden razıyım kulun nidasıyla karşılanan kullarından eyle. Ne olur, giden Ramazan'ı bizden hoşnut eyle. Amin.